Araçlar ve amaçlar. Arkadaşlar, her insanın elbette ki birçok amacı vardır. Ve bu amaçlara gitmek için de birçok araçlar kullanır. Ama bazı insanlar öyledir ki araçları amaç haline getirirler ve hayatlarını içinden çıkılmayacak hale dönüştürürler. Hatta zindan ederler. Örneğin <clears throat> bir kişi için e, X spor takımı ve onun başarısı amaçtır. Oysa ki spor bir insanın hayatını güzelleştirmek için var olan araçlardan bir tanesidir. Televizyon bir araçtır. Eğlenceli vakit geçirmek için, haberleri dinlemek için veya film izlemek için veya işte e, şunu bunu takip etmek için günde bir saat, yarım saat, iki saat neyse kullanmamız gereken bir araçtır. Bilgisayar öyledir, cep telefonu öyledir. Ama internetin diğer sosyal medya ağları yine aynı şekilde insanların eğlenceli vakit geçirmesi, haberleşmesi, birbirinden haberdar olması için birer araçtırlar. Evet, gerçekten de çok önemlidir. Buradan beri İzmir'deki, Adana'daki, İstanbul'daki, Giresun'daki, Ankara'daki eşinizden, dostunuzdan, yıllardır görmediğiniz insanlardan haber alırsınız. Hatta o sosyal ağlar sayesinde otuz yıl, kırk yıldır görmediğiniz insanlara tekrar ulaşabilirsiniz. Ancak bunlar birer araçtırlar. Bunlar sizin ulaşımınızı sağlamak, iletişimini sağlamak, daha keyifli vakit geçirmek için kullandığınız araçlar. Bunları amaç haline dönüştürürseniz işte o zaman bağımlılık var demektir. Ve bu bağımlılık kötü bir şeydir. Onsuz yapamamak anlamına gelir. Önlenemez bir istek anlamına gelir. Yani telefonunuz, öğrenciler mesela, telefonları sıranın altındadır. Biz ders anlatırız. Fakat onun aklı tamamıyla telefondadır. Acaba bir mesaj geldi mi? Acaba işte sosyal kullandığım ağa birisi bir, bir mesaj attı mı? Bir şey yazdı mı? Bir şey çizdi mi? Bütün aklı fikri ondadır. Ve bu onun gerçek amacını bozar. Gerçek amacı onun okumaktır. Başarılı olmak, hayata hazırlanmak ve ondan sonraki yaşamını daha sağlıklı bir şekilde, başarılı bir şekilde devam ettirebilmektir. Ama gerçek amacına giden yolda aslında araç olan bu şeyler onun ne yapar? Hayatını riske eder, engeller. Dolayısıyla bizim bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Amaçla aracı iyi ayırt etmemiz lazım. Bu farklılığı, aradaki farkı ortaya iyi koymamız lazım. Aksi takdirde bizim e, yaşamımızın kalitesi de düşer. Mesela şu anda evdeyiz. Evet, evdeyiz, doğru. <clears throat> Bizim temel amacımız dışarı çıkmak değil ki. Evet, dışarı çıkmamız gerekiyor. Hayatımızı sürdürebilmek için işimiz var, işimize gitmeliyiz. Bu bir araçtır. Para kazanmalıyız. Bu bir araçtır. Arada eğlenmek için parka gitmeliyiz, sinemaya gitmeliyiz. Bunlar hep hayatımızı daha güzel kılabilmek, kendimizi geliştirebilmek, eğlenebilmek, kaliteli zaman geçirebilmek için kullandığımız araçlardır.
Amaç sağlıklı bir şekilde, huzurlu bir şekilde, ruhsal açıdan, psikolojik açıdan mutlu, dingin bir şekilde yaşamımızı sürdürebilmek ve nihayete, nirvana'ya, her neyse hedefimiz, nihai hedefimiz oraya ulaşmaktır. Biz şimdi bu zorlu günlerde, özellikle bu koronalı günlerde <clears throat> evden çıkamıyoruz diye kendimizi bunalıma sokuyorsak burada da bir sıkıntı var demektir. Evet, çıkamıyoruz, yoruluyoruz. Ancak bu anlamda yapabileceğimiz, çünkü bunlar sınırlı günler. Ona inanıyoruz, öyle e, temenni ediyoruz ve öyle diliyoruz. Bu sınırlı günleri daha anlamlı bir şekilde kılabilecek, bizim nihai amacımıza bizi götürecek bir takım yeni hedefler koyabiliriz. Yeni araçlar geliştirebiliriz. Ev ortamında yapabileceğimiz birçok şeyler olabilir. Hatta kendi yeteneklerimizi, ilgilerimizi, değerlerimizi keşfedebiliriz bu süreçte. Belki elimize bir saz alıp biraz tınlayıp saz çalmayı öğrenebiliriz. Belki biraz piyanonun tuşlarına basabiliriz. Belki resim yapabiliriz. Bırakın onu, yazı yazabiliriz. Şiir yazmaya çalışırız. Kitap okuruz. Kendi zihnimizi geliştiririz. Beyin jimnastiği yaparız. Biliyorsunuz beynin en önemli besin kaynaklarından bir tanesi okumaktır. Okuyup zihin jimnastiği yapmak beynin daha sağlıklı bir şekilde yaşam boyu, var olan yaşam boyunca kaliteli bir şekilde işlevini sürdürmesi anlamına gelir. Ya bu kazanımları elde edebiliriz. Bu farkındalıkları elde edebiliriz. Ne bileyim, elimize bir keser, çekiç bir şeyler alıp balkonda iki tahta bir çıta çakıp bir tabure yapabiliriz. Bu konuda yeteneğimiz olup olmadığını keşfedebiliriz. Çocuklarımızla birlikte oyunlar oynayabiliriz, sohbetler edebiliriz. Eski köy yaşantısının sohbetlerini geri getirebiliriz ya. Onlarla oturup, hatta ışıkları da söndürüp bir tane mum yakıp mum ışığında çayımızı demleyip güzelce Türk usulü oh sohbetimizi yaparız. Dede Korkut hikayeleri okuruz. Elimizde bir hikaye kitabı birimiz okuruz, birimiz, öbürlerimiz dinleriz. Yani araç çok. Siz bu araçları kullanırsanız nihai amacınıza her türlü ulaşırsınız. Ve mutluluğu yakalamamanız için hiçbir sebep yok. Yeter ki kötümser bakmayalım. Pozitif bakalım, iyimser bakalım. Kötümser baktığımız sürece dünyanın bütün nimetleri önümüze de serilse yine mutlu olamayacağız. Ve her zaman için bir yerde bir hata bulacağız. Ama iyimser bakarsak birçok hatayı görmeyiz ya da onları tolere edebiliriz. Bir şekilde üstesinden gelebileceğimizi, onlar bizim yaşamımızı e, zindan etmeyeceğini düşünebiliriz. Bu sayede de hayatımızı daha keyifli hale getirebiliriz. Evet, araçlarla amaçları karıştırmayalım. Amaçlarımıza odaklanalım. Araçları da sağlıklı bir şekilde kullanalım. Onlara e, bağımlı olmadan.
Bu kanal sizin <laughs> araçlarınızdan bir tanesidir arkadaşlar. Bu kanala abone olun. Biz zaman zaman böyle aklımıza geldikçe farklı konularda sizin karşınızda olacağız. Lütfen yorum yapmayı, beğeniyi de unutmayın. Tabii eğer beğeniyorsanız. Beğenmiyorsanız bir şey yok.